Her şey normal giderken bir yanda kapı çaldı.
Abi ne o sesti? Zombi sesi mi? Ne oluyor burada? Zombiler geliyor mu acaba?
Ne oluyor burada? Burada ne oluyor ya? Zombi sesleri geliyor.
Nereden geliyor bunlar?
O zaman dur. O zaman biz bu sefer artık garajdan çıkmayacağız. Eğer gerekirse çıkacağız. Bu ayıcığı alacağız.
Abi
Bunu atalım.
ben bakayım buradan mı sesler geliyor?
Ya bence gitsek gideriz.
Evet, buradan geliyor. Evet, buradan geliyor.
Bu arada kardeşimiz nerede?
Buradayım.
Sen arabaya bin, arabaya bin.
Ben bagajda oturacağım.
Bence bir tane sandalye mi alsak?
Bence alalım onun için, kız kardeşimiz için. Zaten güvenli de olur. Zaten araba.
Benzinli dolduralım.
Sen daha bilmiyorsun benzin doldurmayı.
Benzin dolu, benzin dolu.
Artık açtım.
Abi sen öğrettin mi ona?
Öğrettim evet. Bu arada yorumlara sakız yazana sakız kalp atacağım.
Ne abi? Ne yapacağız? Silahlarımız burada. Silahımız var. Abi bu da senin sopan.
Herkes kendi...
Hadi gidelim ya. Ya burada bizim bu iş böyle mi bitecek?
Yok, eşyalarımızı toplayacağız.
Artık siz benim gözümden görüyorsunuz arkadaşlar.
Hiç toplayana kadar ben şu trambolinde zıplayayım.
Hipo'yu da yanımıza alalım. Zombileri kurtaralım. Bizi ısıramaz.
Onun adı Hippo'dur, onun adı su aygırı.
Su aygırı. İngilizce sanıyorum. Bagaja koyayım ben şunu.
Hadi. Bin. Hemen gidiyoruz.
Bagaja girsin mi?
Hayır.
Tamam, al.
Kardeşim bin gidiyoruz.
Kral Şakir, Sen Şakir.
Kral Şakir nerede?
Bunlar şey yapacağız bu arada, hareket ettireceğiz biliyorsunuz değil mi?
Orada.
Berkley.
Biliyorum. Nerede bu şey?
Bu arada arkadaşlar burası arkadaşımın evi.
Ben.
Bence Mert Çınar'ın evi.
<laughs> Ama çıkar zaten.
Bakın.
Aa!
Arjantin.
Anahtarı.
Topuz. Hayır topumuz. Oyuncaklar.
Hayır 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 hayır. Sadece bir tane alıyoruz.
Ama ben bunu da çok seviyorum.
Hayır, ayıyı alıyoruz.
Topu alsak bir tek. Top zaten sığmaz mı?
<coughs> Top alırız. Ha, basketbol mu yoksa ya zaten bu çok kötü ya. Şununkini alalım.
Abi kapı kırılmak üzere ama acele etsek mi diyorum.
Hippo nerede Hippo?
Bu da.
Hippo ben koydum.
O çok önemli.
Yo, onun adı Hippo değil, onun adı su aygırı.
Ay biz ona Hippo adını koyduk. Hadi bir.
İstediğiniz kadar yaslanın. Arkaya gelin biraz.
Abi çileğe koy. 3, 2, 1.
3 2 1 ve de 0. Şimdi otomatik sürüşte.
Arkanıza gelin. Arkaya biraz gelin. Arkaya.
Ben bagajı açacağım. Sopa gel alayım.
Tamam. Hemen gidip alalım. Hayır ben alayım ben. Bende özel önlemler var.
Tamam sen al. Ben açıyorum.
Ay ıslanmış mı? Başka bir şey yok. Sen sopaya, sen sopa uzmanısın, ben de silah uzmanıyım.
Yok ya.
Silah ver bana. Alamaz. Şu anda yolculuktayız da hala garajda görünüyoruz galiba.
Arkadaşlar.
Abi zombi.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Eva zombi. Aa, aa! Olmaz, hemen gitmemiz gerekiyor.
Abi ben çekiyor abi.
Aa!
Aa, sopa düştü.
Aa! Aa!
Zor kurtuldum ama beni ısırdı.
Su aygırıyı ver.
Hipo.
Su aygırıyı ver.
Isırdı beni.
Çok kötü.
Ayağımı bile ısırdı.
Olamaz, ayağım zombiye dönüşüyor.
Ah.
İki tane lazım.
Dünya ne kadar dağınık olmuş. New York niye bu kadar dağınık? Şu taraf çok temiz ama baksanıza. Arkadaşlar dünya ne olmuş? Resmen bir odaya dönmüş.
Hepsini yapsın. Hepsini yapıyor.
Dur.
İyileşsin.
Orada bir şey var. Evet, sonunda geldik.
Oh!
Hadi Avustralya'ya geldik.
Avustralya.
Arkadaşlar kaplumbağa da orada.
Ah, bence artık arabamız bozuldu. Tamir edemeyiz.
Abi ben tamir etmeyi...
Orada var bir tane bir şey.
Abi ben tamir etmeyi biliyorum. Bilmiyoruz. Ama nasıl yapacağız?
Yanımıza bir şeyler almamız gerekiyor. Bu sandalye burada kalıyor.
Bakalım bu çantada neler var.
Hayır, bu çantayı da burada bırakıyoruz.
Bu çantanın içinde acaba eşyalar var mı?
Avustralya. Bu ayıyı getiriyoruz. Yürüyerek bir yerlere gideceğiz. Şu anda sen zombiler Avustralya'da değil. Al şunu, su aygırını al, su aygırını al.
Hipo.
Ha?
Ay su aygırı. Hipo.
Ah.
Ay.
Ben de büyük ayıcı aldım. Gelin. Tüm zombiler gitmiş. Oha. Ya ne ara böyle oldu?
Sanki her yerde bir insan var.
Evet.
Evde miyiz biz?
Yok artık.
Eve benzeyen bir yere geldik.
Tüm o yolculuk ne alakaydı ya?
Burası neresi? Bu kim?
Geç şuraya.
Bunlar kim? Heykel mi? Ne bunlar?
Heykeldir canım, video çekiyorsun. Heykel olacaklar. <coughs> Aa, hazine buldum, çabuk.
Buralarda neler var böyle?
Bak.
Bu kim acaba?
Bakın abi.
Ha?
Bakalım bu kim? Anahtar şifresi olabilir bu.
Yok, abartma.
Abim yapabiliyor bunu bir tek.
Yap şunu.
Hayır, bozuldu.
Ah bozuldu.
Aa, bunun içinde herhalde bir şeyler var. Yoktu.
Abi. Zombiler geliyor arka.
Bu ne ya? Tesbih.
Abi ben bir deneyeyim mi?
Biz mahallede.
Bitti. Telefon uzmanı olduğum için.
O sandalyeyi nereden buldun?
İşte.
Sessiz olun.
Çık bundan ben.
Sessiz olun. Video çekiyoruz. Heykel olun. Heykel, heykel. Geri şu ayıcığı da götürün. Sen gitmezsen ben seni nasıl götüreceğimi çok iyi.
Gidiyoruz. Şuraya gidiyor.
Ah.
Hippo.
Hayır.
Gidiyor. Gitti.
Sırtıma aldım onu.
Soygırı benden Hippo oldu ismi. Hala öğrenemedim ben.
Garaja geri dönelim.
Eyvah, zombiler basmış.
Kapıyı açık bıraktık. Hadi buradan kaçalım.
Koş, koşun, koşun, koşun. Benim arkamda. Ah! Saygı artık biz bundan sonra burada yaşayacağız.
Evet.
Zombiye teslim ol. Artık bundan sonra burada yaşayacağız.
Ah. Her şey senin yüzünden ha.
Arkadaşlar videomuz bu kadar değildi.
Hayır hayır. Ayıcıyı alalım. Bu çok yaramazlık yaptı. Her şey onun yüzünden zaten.
Ah, kardeşimiz gitti.
Bu uyumaya gitti.
Kayboldu. Nereye bu?
O garaj. Şu anda zombiler çıkmış garaj.
Ah, ne oldu? Aa, zombi beni ısırdı.
Hippo.
Zombi ısırdı. Hippo.
Su aygırı, su aygırı, su aygırı.
Hippo.
Dur. Bu misketin olması alakası var herhalde.
Acaba onu nereye çağırmıyor mu?
Dur. Bu zombiler. Bu zombileri. Hayır.
Ah, zombileri korkutuyor mu?
Tamam. O zaman bunlarla antrenman yapacağız. Gelin.
Bakalım bakalım nasıl bir güçleri varmış.
Misket. Evet. Misket al. Şimdi size sıra sırayla misketle savaştıracağım. Sen de ayı. Sen de ayıcık.
Hepsi ayıcığın yüzünden. O yüzden ayıcık sen ölüyorsun.
Sen antrenman yapıyorsun. Hayır olmuyor. Çekil, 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 çekil.
Al.
Tamam. Şimdi ayıyı ne yapacağımızı çok iyi bileceğiz. İlk önce ayının bir tarafına misketini sokacağım. Gel bakayım, sen ilk önce bir cücüne misket sokalım.
Aa! Al bakayım işte.
Ayının cücüsünü aç. Cücüsünü aç. Tüm bu misketlerini onun içine koyacağım.
Şuna sok.
Abi bir tane. Bunu burada al.
Soktuk hepsini. Artık öldü.
Arkadaşlar videomu
Tamamdır. Hayır. Ayıcığı şimdi alıp zombilerin yanına atıp o da zombi olsun.
kim?
Bu ayı. Aa beni bırak bırak.
Ayrıca
Sen ölmedin mi? Ölmedim lan. Lan niye yere atıyorsun? Aa! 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 Aa!
ne oluyor?
Beni yere attı. Lan bana bak lan.
Zombi oluyor.
Bir şey olmaz.
Bayağı zombi. Kardeşimiz zombi olmuş.
Hippo'yu onun üzerine al.
Hayır arkadaşlar. Burada zombi var benim arkamda. Oh sonunda. Hayır.
Garajda zombi var. Bunu yiyebilirsiniz. Biz kaçar. Beni lütfen. Beni lütfen burada bırakmayın. Ha? Bu son şansı.
Yiyin bunu.
Gel gel. Kaçalım.
Kaçalım.
Kaçalım kaçalım.
Kaçalım. Ver şunu bana.
Ya ver bana. Hayır ayıcık ben kaçırım. Gel yanına. Küçük oluyorlar.
Bir daha. Böyle. Bir daha. Ha. Böyle şey yaparsan seni gerçekten zombinin yanına atarım.
Çekin lan. Bu çok fazla artık sinirlendi. Bana niye bakıyorsun? Bekleyin. Gelin. Gençler siz gelmiyorsunuz. Şunu bir atalım. Aklı başına gelsin. Değil mi? Arkadaşlar.
Alın şunu yiyin. Ne olur bana bir tane daha şans ver. Allah Kur'an gebereceğim seni. Bunu yiyeceğim. Oha. Götürelim bunu. Evet Allah Kur'an gebereceğim seni.
Ver onu bana, ver. Oh.
Sen artık çok... Hadi bu trambolin zıplayalım. Bu trambolin değil.
Durun bek.
Bu bizim öldürdüğümüz zombi.
Gelin. Ay.
Olamaz, o da zombiye dönüşüyor. Seni ısıracak.
Boş ver, ben onu ısırırım.
Ah ısırıyor. Ah! Kaç, kaç tane vurdum. Ah!
Ben onu ısırırım, merak etmeyin.
Abime vurma.
Ah.
Artık.
Kendi diğer kral zombi yer gelin.
Abi kaçın kaçın kaçın. Su aygırı. Getir. Getir su aygırı.
Ah. O dünya çıkmamız gerek.
Dünya neresi? Hapishane gibi bir yer burası.
Ah, soygın.
Ah, hasta bir zombi var.
Bu ne ya?
Kim konuşuyor?
Dur.
Bu heykel mi?
Acaba piyanoyu çalsak zombilere bir şey olur mu?
Bütün zombiler insana dönüşüyor. Bütün zombiler insana dönüştü.
Zombi ısırdı.
Dikkat! Dikkat!
Zombi ısırdı.
Eğer şarkı, spor yaparsanız zombiler çoğalır ve çok zor olur. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abi, bence kapatalım, zombiler girmesin.
Daha çok çoğalır ve güçlenir.
Kapatıyorum.
O yaptı.
Bu ses ne?
Allah, kral geldi. Kral geliyor. Kral geliyor. Hadi artık oynuyor musun Radani?
Dur. Zombiler bir şey yapıyor.
Hadi kalk.
Zombilerle savaşın.
Ama ben
Aa.
Aman da bulaşmasın diyorsun.
Macera derken böyle yapmaz.
Sonra susadım, sen de bana su biliyor yani.
بیا من می‌کشم. بیا. Getirdim ya az önce, ya.
میگم که از YouTube'u.
دانیال چرا من درست می‌کنم.
Mikeşem.
Ya sana yapma, yapma, yapma,
Sen ne yapıyordun
دایانا،
yapma, yapma.
bana? Sen ne yapıyordun?
دایانا، بابا دارم فیلم می‌گیرم، این yapma yapma رو که بذارم تو یوتیوب کسی نگاه نمی‌کنه.
Yapma. Ya daha ne?
دایانا منو نگاه کن.
Sen ne yapıyordun?
دایانا وقتی نمی‌کنه میگی چرا نمی‌کنه، وقتی می‌کنه میگی چرا می‌کنه. من اصلا نمی‌گیرم، اعصابم خورد می‌کنی دایانا. دایانا dengesiz ya. دانت میگه می‌گیرم ازت، من نمی‌گیرم ازت.
Çeksin.
Mert gel. Dayana burada boşu boşuna.
10 gün, 10 gün, 10 gün.
Evet arkadaşlar, zombi maceralı. Ah! Zombi macera şeyimiz bitti ve görüşürüz.